Arkadaşlar, bugün çok önemli bir konuyu gündeminize getirmek istiyorum. Son kalan Türkler de Suriye'den göçe zorlanıyor. Şimdi bu durum maalesef bizim medyamızda ve siyasilerin gündeminde pek yer almıyor, pek de normal vatandaşımızın farkında olduğu bir konu değil dolayısıyla. Ama biz buradan bu durumu duyurmak zorundayız. Türk milletinin ve Türkiye'nin jeostratejik ve jeopolitik konumu açısından son derece tehlikeli bazı gelişmeler oluyor Suriye'de. Malum Suriye'de son zamanlarda silahlı gruplar arasında çatışmalar devam ediyor. Aslında silahlı gruplar dediklerimiz P K K, Y P G, P Y D terörist grupları ve Arap aşiretleri. Buna kısmen Türkmenler de katıldılar P K K, Y P G, P Y D teröristleriyle savaşırken. Şimdi maalesef bu son çatışmalar Türkmen, Türk bölgelerine de sıçradı. Türk bölgelerinde iki bin on bir yılından bu yana göçe zorlanan Türklerin yüzde doksana yakını, yani Suriye'deki Türklerin yüzde doksana yakını topraklarını terk etmek zorunda kaldı. Nereye göç ettiler bunlar? Bir kısmı Türkiye'ye, kalan kısmı da Türkiye'nin kontrolündeki bölgelere, Suriye içerisindeki oralara göç ettiler. Peki bu göçe zorlanan, aslında tehcire zorlanan Türklerden kalan, boşaltılan topraklara, mallara ve mülklere kimler çöktü derseniz, buraya başta P K K, Y P G, P Y D taraftarları bu Türk topraklarına, Türklerin sahip oldukları topraklara çökmüşlerdir. Şimdi geriye kalan yüzde on Türk de Türk bölgelerinde yaşanan son çatışmalarla birlikte yine göç etmek zorunda bırakılıyor. Türklerin toprakları yine başta P K K, P Y D olmak üzere diğer gruplar bu bölgelere yerleşmektedir. Suriye'de Türk varlığı hem Türk dünyası hem de Türkiye açısından son derece stratejik öneme haizdir. Tüm Türk dünyasına, Türkiye'deki siyasetçilere, Türk DEGS olarak ve şahsım olarak tüm bu olan bitene seyirci kalmaması çağrısında bulunuyorum. Allah Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ebediyen korusun, kollasın. Sağlıcakla kalınız.